Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis mi nefis harika bir tulumba tatlısı tarifi vereceğim inşallah. Benim kızımın da en sevdiği tatlı. Hazır böyle yapmışken de tarifini sizlerle paylaşayım istedim. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da suyumu aldım. Ve ocağımın altını da açtım. Böyle şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra şerbetimi böyle orta ateşte, çok yüksek olmasın ocağınızın ateşi, şerbetimizi kaynamaya bırakacağız. Kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar içerisine birkaç damla limon sıkacağız. Daha sonra da ocağımızın altını kapatacağız ve şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynarken şimdi de tatlımızın hamurunu hazırlıyoruz. Tenceremizi ocağımızın üzerine alıyoruz ve içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı suyumuzu döküyoruz. Ocağımın altını da açmıştım arkadaşlar. Şimdi içerisine 50 gram kadar tuzsuz tereyağı katıyorum. Ve şimdi suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Evet, suyum kaynamaya başladı. Şimdi içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı un dökeceğim. Hızlıca unumuzu döküp ve hızlıca karıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da döküyorum. Ve sürekli karıştırarak hamurumuzu pişiriyoruz. Arkadaşlar burada el çabukluğu çok önemli. Böyle hızlı hızlı karıştırıyoruz. Ocağımızın altı da kısıkta. Böyle 2-3 dakika kadar hamurumuzu pişireceğiz. Karıştırarak. Evet, hamurumuzu 2-3 dakika kadar böyle pişirdik. Şimdi ocağımızın altını da kapatıyoruz. Ve şimdi hamurumuzu başka bir kabın içerisine alacağız ve iyice soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, hamurum iyice soğudu. Arkadaşlar hamurunuzun buz gibi olması gerekiyor. Böyle hamura elinizi vurduğunuzda buz gibi olması gerekiyor. Hemen hemen bir saatte tamamen soğudu. Şimdi içerisine böyle 3 yemek kaşığı irmik döküyorum.
Ve 1 yemek kaşığı da mısır nişastası döküyorum. Buğday nişastası da olur. Hangisi elinizin altında varsa onu kullanabilirsiniz. Ve şimdi içerisine bir adet yumurta kıracağım. Evet, şimdi mikserimle güzelce bunu çırpacağım. Evet, ilk yumurtamızı iyice çırptım. Şimdi arkadaşlar etrafa sıçrıyor diye böyle lavabomun içerisine aldım. Siz daha derin bir kapta çırpın. Şimdi ikinci yumurtamı da içerisine kırıyorum. Evet, ikinci yumurtamı da kırdım. Tekrar bunu da iyice yedirmem gerekiyor. Ara ara kaşıkla da karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Kaşıkla da iyice yedirin. Evet arkadaşlar, üçüncü yumurtamı da kırdım. Mikserle güzelce çırptım. Daha sonra da böyle kaşığın tersiyle iyice yedirdim. Hamurumuzun kıvamı böyle gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir sıkma torbamın içerisine böyle pasta duyusu taktım. 8 dişli böyle. Şimdi bu hamurumu sıkma torbamın içerisine dolduracağım. Hamurumu güzelce sıkma torbama doldurdum ve arkadaşlar böyle burasını iyice sıkıyoruz. Buradan tutuyoruz ve tenceremizin ya da tavamızın içerisine bir miktar böyle sıvı yağımızı döküyoruz ve yağımız soğuk olacak. Ocağımızın altını açmadık. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu böyle sıkıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi makasla böyle keseceğim. Hatta biraz daha da uzun böyle yapabiliriz. Evet, bu kadar yeterli. Ve böyle bir mutfak makasıyla soğuk yağımızın içerisine hamurumuzu sıkıyoruz. Tavamız dolana kadar bu işlemi yapacağız. Daha sonra da ocağımın altını açacağım. Arkadaşlar kesinlikle yüksek ateşte pişirmiyoruz. Kısık ateşte tatlılarımızı böyle güzelce nar gibi kızarana dek pişireceğiz. Evet arkadaşlar, tulumbalarım çok güzel bir şekilde kızardılar. Arkadaşlar kesinlikle yüksek ateşte kızartmıyoruz. Biraz sabır istiyor tabii ki pişirirken. Sadece ocağımızı kısıyoruz. Kısık ateşte kendiliğinden böyle güzelce bu rengi alana kadar güzelce pişiriyoruz. Tabii ara ara kontrol ediyoruz böyle el kevgirimizle. Burada da arkadaşlar şerbetim var. Şerbetim oda ısısına geldikten sonra daha alıp güzelce dondurucuya attım. İyice buz gibi olması gerekiyor. Şerbetim tamamen buz gibi. Şimdi arkadaşlar tulumba tatlılarımı böyle bir kevgirle alıyorum ve fazla yağını böyle süzüyoruz. Hemen buradaki soğuk olan şerbetimin içerisine atıyorum.
Şimdi ocağımın altını da kapatacağım arkadaşlar. Bu yağımızın tekrar soğuması gerekiyor. Yağımız tekrar buz gibi olması gerekiyor. Kesinlikle bu sıcak yağın içerisine hamurumuzu sıkmıyoruz. Şimdi arkadaşlar şerbetimizin içerisine aldık. Böyle yakına alayım. Ocağımı kapatayım. Kapatmadım sanırsam. Şimdi kapattım. Arkadaşlar bakın böyle şerbeti buluyoruz, soğuk olan şerbetimizi, tulumba tatlılarımızı. Böyle 1-2 dakika kadar şerbette kalıyor ve daha sonra da hemen böyle yine bir kevgirle böyle servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Çok fazla bekletmiyoruz şerbetin içerisinde. Evet arkadaşlar, çok şahane bir tarif. Bunu mutlaka ama mutlaka deneyin. Şimdi böyle alıyorum böyle servis tabağımın içerisine çıtır çıtır. Yani denerseniz asla pişman olmayacağınız bir lezzet. Arkadaşlar şimdi ben videomu artık fazla uzatmak istemiyorum. Yani yağımın soğuması gerekiyor. Aynı şekilde diğer kalan hamurumu da kızartacağım ve daha sonra şerbetleyip servis tabağıma alacağım. İşte bu kadar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.